Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizlerle Agario oynayacağız. Agario, Agario. Arkadaşlar Minecraft P'ye indirdim. Artık reklam çıkmaz derdindeyiz. Her neyse arkadaşlar, e, kork e, videomuza başlayalım. Korku oyunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani şunu çek, şunu çek. Ben Freddy oynamam arkadaşlar. Freddy oy artık hiç oynamam onu. Yani dediğim gibi mobilde e, oynanacak oyun varsa onları da çekerim. Onları da söyleyeyim. Yeter ki ben oynayayım. E, on kere oynayacağız. on kere de ay ya da yirmi kere oynayalım. Tam birinci eli oynadık. Kertenkele ailesinin yeni üyesi Kanı. Kendi işe yarayacak sanır. İki ya. Video hemen bir bitecek. En azından on dakika falan sürsün ya. Yani ben videoları seviyorum ya. Videoda sizinle olmak çok güzel. Çok güzel bir duygu olmak. Wojak. Hmm. Lan oğlum o benim ha. <laughs> Wojak, ben de is ismim Wojak'tı ya. Çok güzel tip veriyor. Evet. Burada reklam çıkmasına gerek. Allah'ım Allah'ım ya. Tövbe tövbe. Küfür ettim. Allah'ım ya, şöyle gidelim. Ee, şöyle Arşiçko. Hmm. Bana girme. Ee, arkadaşlar Aga ailesinden bu videoları abone olduysa çok teşekkür ediyorum. elli altı abone olmuşsunuz. Çok teşekkür ediyorum. yüz abone özel çekeceğim. Tabi yüz abone olunca. Ee, premium çekilişi falan yaparım belki. Bunlar yapılıyor mu onu bilmiyorum. <laughs> Ee, daha premium premium aynen biliyorum ya, Minecraft hesabı. Hani işte şöyle gidelim. Wolfteam mi yapayım? Yok ya, ben Wolfteam çekmiyorum. Arkadaşlar aslında benim arkadaşımın bilgisayarı var da, da video çekmeme izin vermiyorum ben. Yani kızıyor. E, e, bağırış sesleri falan gelebilir telefona, çünkü yan tarafta falan kavga ediyorlar. E, sesim değişik çünkü saat yirmi üçe elli altı geçiyor. Yani on bir elli altı. Yarın da okul var. İşte okullar var diye video gelmiyor. Ee, az geliyor arkadaşlar. Mesela e, ben bunu çekeceğim. Yarın okula gideceğim yani. İstanbul'da okullar açıldı. Öf, hiç sevmiyorum ya. Tek sevdiğim şey okul açtı ve arkadaşlarım, o kadar. Arkadaşlarım da çok kişi falan. Yani toplasam bir kişi eder. Evet diyorum ben Furkan, merhaba. Yani facecam'le video çektiğim için bana inanırlar falan. Ee, Her neyse arkadaşlar, e, mobilden bana e, skin atabilirsiniz. Çünkü skin'e ihtiyacım var. Gerçekten, e, aynı şey gibi, aynı neydi o, e, Batuhan Özcan tanıyorsunuzdur. Kendisi YouTuber. Allah Allah, sıkıştık. Allah belanı. Allah'ım ya. Video çıkmaz ya. Kaç oldu? Neredeyse ya, ben belirli belirsiz bir zamanda ya, yeter ki video olsun arkadaşlar. O bana yeter. E, çünkü videonun on dakika olması benim için çok önemli. E, videoya falan e, trolleme falan gelirse say- yani videoda ben küfür etmem. Etsem de Doğukan eder. Yani Doğukan'la e, video çekmemi çok isteyenler oldu. Yani Doğukan da yanımda şu an yok. Keşke olsa diyorum. Çünkü onunla Agario oynardık. Agario. Her neyse şöyle. Arkadaşlar bilgisayar alınca bilgisayarla çok güzel video videolar çekeceğim. Ee, tabii şu an bilgisayar para biriktiriyorum. dört gün önce başladım. Şaka ya. Ben bilgisayar biriktirmiyorum. Bisiklete bir... Ee, arkadaşlar vloglar falan çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Mesela ne ne vlog olsun. Mesela e, mahallemi tanıtma. İşte e, Marmara arkadaşlar e, ben e, ben nerede oturuyorum derseniz Mert Şişman Bağcı bin dokuz yüz e, başka nerede? bin dokuz yüz kırk beş sokak sol e, şey var. Neydi? No yirmi sekiz yirmi sekiz başka ne diyeceğim? O kadar ya. yirmi sekiz Solmazlar İnşaat. Yani e, ben o, burada oturuyorum. E, bana sorularınızı falan bildirebilirsiniz. Şöyle kaç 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 şarkı uydum kaç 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 yazar oğlum sana. Abi yakında arkadaşlar bir de yakında arka buna video e, müzik koyacağım. E, yani anladım, ben hem konuşacağım müzik çalacak e, şeyler gibi Ahmet Aga falan işte onlar gibi. Öyle daha ıssız olmadığı hissetmiyor. Yani hiç korkmamı sağlamıyor şu an. Korkmak üzereyim. Sıçıyorum. Adam bok oldu. Lan kertenkele kertenkele yeni virüsü kamen. Kendi formülü işe yarayacak sanır. Bak ile Öyle olmadı. Bak yine bir moda. Arkadaşlar e, yandan bağırma sesleri geliyor. Yani ben de diyorum duvar kırılacak. Evet. <laughs> O kadar bağırıyorlar. Size gelmeyebilir. E, çünkü abi benim sesim niye bu kadar değişik ya? Değişik, çok değişik. Çok değişik sesim geliyor. Değil mi arkadaşlar? Galiba sesim çatladı. Şöyle gidelim. Ee, ne? Allah, nasıl büyüdük lan biz? Büyümek. Oha. Abi çüş. İki dakika sonra videoyu sonlandırırız. Şu an video iki dakika. Ay işte üç dakika falan sonra sonlandırırız. Evet, şöyle gidelim. Şöyle. Arkadaşlar e, intro yapmamı isteyen yeniden intro isteyen yorum. E, çünkü intro yapabiliyorum. Ya da siz kendiniz yapabilirsiniz mobilden. Çünkü ben e, açıkladım. Intro. Ya abi sesime bile o kadar değişik geliyor ya. Neyse şöyle gidelim. Ee, mesela şöyle diyebilirsiniz. Abi ne abisi ya? Abi deyip duruyorum kendime. Videoda adımı söyle diyebilirsiniz. O şekilde diyebilirim. Sana ne yazar oğlum? Game is pro. Hmm. Hmm. Abi ben o ismi bir yere yazdım. Game is pro. Kaçtan kaç? S Ç H. J. O ne lan? Ne biçim isim o? Hijo. Abi ok ya. Hijo. Bu ne ya? Evet, ben onu okumam ya. Boş boşuna uğraşma. Dediğim gibi arkadaşlar, korku oyunları istiyorsanız ee, videoyu beğenirsiniz. Bu videoya bir on beş like falan görüyorum. Bekliyorum. elli altı abone için çok teşekkürler. yüz aboneye özel video gelecek. Ya yüz abone özel video gelecek. Ne yazar mesela, yüz abone için çok teşekkürler arkadaşlar falan yazar. Ama arkadaşlar e, en sinir olduğum şey yorumlarda küfür etmek. Ya her neyse, kanal falan yayınlayın da yorum küfür etmeyin. Geçen bana küfür etmişler o video, demiş ki nokta nokta sen bu videoları birleştir. Öf, küfürleri merak ediyorsunuz, açıklamaya yazarım.
Abi vallahi ya çok kötü ya. Yiyilmemeye çalışacağım. Yiyilmemeye. Of. Nasıl sıyırış o. Nasıl sıyırış o. Abi on on beş dakikayı geçmemiş lazım. Hesabı doğrulamadım. Şöyle şöyle. Şöyle. Kirpinin içine girme yoksa batarız. Arkadaşlar ee, Nebulos oynayanlar beni eklesin. Duman koyarım. Ee, şöyle. Hayır hayır. Çıkalım. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Ve hoşçakalın.